Hepinize merhabalar. Maskesiz Doktor'dan haberler. Efendim, bilim adamlarımızın ve sosyologlarımızın yaptığı araştırmalara göre söndürülemeyen orman yangınlarımızın nedeni ortaya çıkartılmış ve bu yangınların basit bir orman yangını olmayıp kökleri çok daha derinlere giden sinsi bir ideolojiden kaynaklanan yangınlar olduğu ortaya konmuştur. Raporda bahse konu olan yangınlar için bir uyuşturucu kaçakçısı ile bir dolandırıcının parayla diploma dağıttığı bu diplomasız kifayetsiz kan emici Anadolu kaplanlarının, pardon yarasalarının Türksüzleştirmeye çalıştığı, altı üstü bir topuğa mecbur kalmış, bir topukla aydınlanmaya kalkacak kadar açgözlü akgözlülerin 23 senelik deprem arası verdirdiği Cumhuriyetimizin yüzü Avrupa'ya dönük tüm aydın şehirleri, Cumhuriyetimizin ilk günlerine yaşadıkları büyük özlemle yanıp tutuşmaktadır. Ülkemizdeki olağanüstü sıklıktaki ve yoğunluktaki söndürülmeyen yangınların tek nedeni budur denilmiştir. İyi akşamlar efendim.